Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar bir kanal tanıtım videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu seferki Lila çizgi MX arkadaşlar. Bu kanala da abone olup like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşımızın böyle videoları var. Hangi kombin değişim videosu. Değişim biraz, biraz kötü oldu. Yeni yarışma kim katılmak ister arkadaşlar? Deli dans arkadaşlar. İşte öyle videoları var arkadaşlar. Bu arkadaşa da abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle kanalımı da bir göstereyim. Öyle. Şuraya Lila Mac yazıyorum arkadaşlar. MX yazdığımda çıkmıyor. Bakın prensesçim de yapmış burada tanıtımını. Ama arkadaşlar Lila Max çıkmıyor ise şuraya şöyle bir şey koyalım bakalım şimdi çıkacak. Bakın şurada çıkıyor ismi. Bu arkadaşlar değil mi bu? Bu. Evet arkadaşlar. Burada daha değişik böyle bir fotoğrafı var arkadaşlar. Buna girip abone olursanız da çok severiz. Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine size bir tanıtım videosu açalım, hadi izleyelim.
W to sin. If you've been in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need.
Arkadaşlar
W to sin. If you've been in your garden.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel videosu var.
No stopping. Oh, she got it from the waist down. Watch your throwback.
Wow.
I'ma own that. She
Arkadaşlar gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir kanal kendisi. İsterseniz bu Lila arkadaşımıza tepki videosu çekebiliriz. Mutlaka abone olun.